Ayağını çek çek.
Maraş'ta. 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 Sen bin bakayım.
Evet.
Bin. Görebileceğim bakalım. Nasıl? İyi mi?
Şu sahneyi şöyle çekebilir miyiz? Bunu bunu şunu şunu.
Adı ne? Ali. Kaça gidiyor? Beşe gidiyor. Bugün okul var mı? Resim çek.
Bedirhan Kocakaya ile Mehir Koca. Erdem Bey. Maşallah tam oldu.
Bayramda geldiğimizde birçok insanımız köylere gitmişti. Fazla insanımızı göremedik. Bu vesileyle hem okullar başladı hem çocuklarımızı bu vesileyle sevindirmiş olalım dedik. Onun için buradayız. Çok kolay olmadığını farkındayız. Ama hep birlikte millet olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğündeki hükümetimiz, devletimizle, devletimizin bütün kademeleriyle birlikte ilk günden itibaren bu yaraları sarmaya, sorunları aşmaya gayret ediyoruz. Birlikte güçlü olmak, birlikte bu sorunları aşmak azmi versin. İnşallah Türkiye bunların üstesinden gelecek. Çok daha güzel, huzurlu, mutlu yarınlara kavuşmuş olacağız. Allah bir daha böyle afeti dünyada hiçbir millete yaşatmasın. Duamız da bu olsun.